Evet, merhabalar. Ben Dokuz Eylül Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Ebru Özpelit. Bugün intern doktorlarımız için hazırladığımız köprüden önce son çıkış seminerleri kapsamında bir kardiyoloji konusu olan kardiyovasküler açıdan riskli hastanın birinci basamaktaki yönetimini özetlemeye çalışacağım. Şimdi riskli hasta derken önce risk kavramını netleştirmemiz lazım. Risk nedir? Tabii ki kardiyovasküler riskten bahsettiğimiz zaman kardiyovasküler hastalıklara bağlı ölüm riski ama daha geniş bir e, tanımlamayla kardiyovasküler ölüm, M I ve inme riskinden bahsediyoruz. Ve bu risk çok önemli bir risk çünkü erişkin yaşta kardiyovasküler hastalıklar en sık ölüm sebebi. Bakın bu slaytta da gösterildiği gibi erişkinler yüzde kırk beş kardiyovasküler nedenlere bağlı ölüyorlar. Kanser çok korkulan bir hastalık ama bu ancak yüzde yirmi iki ile ikinci sırada yer alıyor ve bu kardiyovasküler hastalıkların da en sık olarak iskemik kalp hastalıkları ölüme sebep oluyor. Dolayısıyla hangi branştan olursak olalım karşımıza kardiyovasküler açıdan riskli hasta çıkacak. Biz bunlarla karşılaşacağız ve bunlara nasıl korunmaları gerektiğini, neler yapmaları gerektiğini anlatabiliyor olmamız lazım. Bu konuda bir donanıma sahip olmamız gerektiğini düşünüyorum. Hangi branştan olursak olalım. Şimdi burada Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin on dokuz Global Burden of Disease verilerini görmekteyiz. Bakın gördüğümüz gibi iskemik kalp hastalıkları iki bin on dokuz yılında da birincil ölüm nedeni. Bu içi boş olan iki binli yılları, içi dolu olan da iki bin on dokuz yılını göstermiş. Bakın sayısal olarak da artmış görünüyor. Ee, en büyük artış neyde var dersek, Alzheimer'da çok belirgin bir artış var. İnmede de artış sürüyor. Nelerde azalma olmuş? Mesela alt solunum yolu enfeksiyonlarında bir azalma var. Ama sanırım bu şeyden sonra değişecektir diye düşünüyorum, pandemiden sonra. Şimdi ülkelere göre, yani ülkelerin gelir düzeyine göre farklılık gösteriyor mu? Evet. Düşük gelir düzeyli ülkelerde daha çok neonatal hastalıklar ve enfeksiyonlar birinci sırada ölüm nedeniyken, yüksek gelir düzeyli ülkelerde iskemik kalp hastalığı birinci, Alzheimer ikinci sırada yer alıyor. Orta gelir düzeyli ülkelerde iskemik kalp hastalığı ve stroke en yüksek ölüm nedenleri arasında. Dolayısıyla global olarak baktığımızda iskemik kalp hastalıkları ve daha sonra stroke birincil ölüm nedenleri arasında erişkinlerde. Yıllar içerisinde nasıl değişmiş buna bakalım. bin dokuz yüz doksandan iki bin on yedi yılına kadarki kardiyovasküler hastalıklara bağlı ölüm oranlarını görmekteyiz. Evet, yetmiş yaş üzerinde bir azalma görünüyor. Ama sarı ile gösterilen, turuncu ile gösterilen tüm yaşlar, tüm yaşlarda maalesef bin dokuz yüz doksandan iki bin on yediye ulaştığımız bu süre içerisinde hiçbir azalma kaydedememişiz.
Ben bunu gerçekten hani ilk gördüğüm zaman çok şaşkınlığa uğramıştım. Çünkü bin dokuz yüz doksanlarla iki bin on yedi yılının teknolojilerini, tıbbi olanaklarını kıyasladığımız zaman arada inanılmaz bir fark var. Ve bunca ilaca, bunca cihaz teknolojisine, bunca farkındalığa rağmen biz kalpten ölümleri azaltamamışız. Neden azaltamamışız? Evet, sağlık gelişti, teknoloji ilerledi ama bunun yaşındaki, yanında gelen modern yaşam tarzı sağlığımızı bozdu. Modern yaşam tarzıyla sedanter hayatlarımız oldu. İşlenmiş sağlıksız gıdalarla beslenir olduk. Hava kirliliğini getirdi. Kötü uyku düzeni, sirkadyen ritmimizin bozulması, sürekli kapalı ortamlarda çalışıyor olmamız, D vitamini eksikliği, güneş ışığına maruz kalamamamız, ayağımızın toprağa değmemesi, sosyal ilişkilerimizin azalması, yalnızlık, kronik stres, bunların hepsi bir araya geldiğinde hem kronik inflamasyon, hem metabolik hastalıklar, diyabet, obeziteyi doğurdu ve aslında, e, bugün kardiyovasküler olayların artmasında en temel faktörler bunların hepsinin birleşimi. Günümüzde en büyük risk faktörlerinden biri nedir dersek sedanter hayat tarzlarımız. Bakın, bu modern bir insanın günlük nasıl aktivitelerde bulunduğunu görmekteyiz bu slaytta. Ortalama sekiz saati sedanter aktivitelerle geçiyor. Yaklaşık sekiz saati hafif derecede egzersiz, hafif derecede aktiviteler, sadece sıfır nokta iki saati, e, orta ya da yoğun, e, e, fiziksel aktivitelerle geçiyor. Dolayısıyla bugün sitting is the new smoking deniyor. Yani bir, bir dönem hep, e, odağımızda sigara içme vardı. Halbuki uzun süreli oturma da artık günümüzde biliyoruz ki sigara içmek kadar zararlı. Ve bu yüzden şu anda temel hedeflerimizden biri bu sedanter aktivitelerle geçirdiğimiz saatleri azaltmak, günlük iki saate indirmeye çalışmak temel hedeflerimizden biri. Tüm bu yaşamsal parametrelerimiz nasıl oluyor da kardiyovasküler olaylara sebep oluyor? İşte temel patofizyolojimiz ateroskleroz. Ateroskleroz multifaktöriyel bir süreç. Bütün bu risk faktörlerinin genetik potansiyelimizle birleşerek zamanla bu aterom plaklarını yaratması, daha sonra da çoğunlukla dördüncü dekattan sonra bu aterom plaklarının patlayarak, çatlayarak oraya bir pıhtı oturması ve kardiyovasküler olaylara yol açmasıyla seyreden bir süreç. Evet, çoğunlukla dördüncü dekattan sonra olayları yaşıyoruz, kardiyovasküler olayları yaşıyoruz ama burada gördüğünüz gibi bunların temelleri ta birinci dekatta atılıyor. Birinci dekatta köpük hücrelenme, yağlı çizgilenmeyle başlıyor ateroskleroz gelişimi ve temel anahtar rol de burada endotel disfonksiyonu. Dolayısıyla çocukluk çağının da erişkin dönemdeki kardiyovasküler hastalıklardan korunmada çok önemli bir rolü var. Ta önlemler çocukluk çağına kadar uzatılmalı, o dönemden başlatılmalı.
Şimdi nasıl oluyor da ateroskleroz kardiyovasküler olaylara yol açıyor? İşte bu aterom plakları patladığı, çatladığı zaman buraya bir pıhtı oturuyor. Eğer bu patlama, çatlama koroner arterlerde olursa kişi kalp krizi geçiriyor. Serebral arterlerde olursa kişi inme geçiriyor. Daha nadir olarak periferik arter hastalığı ya da abdominal aortu tutarak abdominal aort anevrizmasıyla da karşımıza çıkabiliyor hastalar. Şimdi ateroskleroz klinikte çok farklı bulgularla karşımıza çıkabilir. Hastalar tamamen asemptomatik olabilir. Biz tesadüfen tanı koyabiliriz. Ani kardiyak ölümle karşımıza çıkabilir. Stabil angina pectoris, akut koroner sendrom. Hasta daha önceden M I geçirmiş, onun M I sekelleriyle karşımıza çıkabilir. Mesela iskemik kalp yetmezliği, aritmiler, mekanik komplikasyonlar, periferik arter hastalığı ya da inmeyle karşımıza çıkabilir. Ama tabii ki bu, tüm bunların içerisinde en korktuğumuz ani kardiyak ölüm. Çünkü bize zaman bırakmıyor. Hastanın ilk klinik prezentasyonu ani kardiyak ölüm olduğu zaman ne tedavi için ne de önlem için zamanımız kalmıyor. İşte bundan dolayı bu ani kardiyak ölüm ve diğer klinik prezentasyonları önleyebilmek için nasıl bir stratejimiz olmalı? Acaba erken tanı stratejisi bunlardan korunmada işe yarar mı? Erken tanıdan kastım, madem bu plaklar büyüyor sonra çatlıyor patlıyor, ben bu plakları bu aşamada göreyim, bulayım. Bir takım görüntüleme yöntemleriyle buraya bir stent koyayım, balon yapayım, burayı açayım ve M I'ları önleyeyim. Böyle bir strateji işler mi? Maalesef hayır. Neden işlemiyor? Çünkü gördüğümüz gibi M I'lara yol açan plakların çoğu, şu kırmızıyla gösterilen var, yüzde altmış beşi yüzde elliden az darlık yaratan plaklar. Hatta bazen hiç doğru dürüst darlık yaratmıyor, dışa doğru büyüyor plak. Biz anjiyo yapıyoruz, hiçbir şey görmüyoruz ama gene de bu plak çatlayıp patlayabiliyor ve M I'ye sebep olabiliyor. Dolayısıyla hani ben önceden bir görüntülemeyle burada bir darlık var mı bakayım, ona müdahale edeyim stratejisi bu anlamda işe yaramıyor. Çünkü çoğunlukla anlamlı bir darlık yok. Biz, biz bugün biliyoruz ki akut M I'ye sebep olan plakların çoğu anlamlı darlık yaratan plaklar değil. Plağın klinik olaya sebep olması plağın darlığından çok, darlık ciddiyetinden çok hassas olmasına bağlı. Peki o zaman öyleyse hassas plakları saptayalım. Biliyoruz ki hassas plakların bir takım özellikleri var. Nedir o özellikler? İşte mesela şurada görüldüğü gibi fibröz başlıklarının ince olması, ortadaki lipid havuz dediğimiz lipid havuzlarının fazla olması, inflamatuar hücrelerin fazla olması, düz kas hücrelerinin az olması. Evet, bunları biliyoruz ama bunları saptayabiliyor muyuz? Bir takım görüntüleme yöntemleri var değerli olan, beta anjiyografi, I V U S, intravasküler ultrason gibi. Ama bu görüntüleme yöntemlerinin hiçbiri henüz rutinde kullanılmıyor, sıklıkla bu amaçla kullanılmıyor ve hassas plakları saptamada çok çok etkin, çok çok güvenilir değil henüz şu andaki günümüz teknolojileri itibariyle. Dolayısıyla erken tanı stratejisi kardiyovasküler hastalıkları önlemede maalesef yeterince etkili değil.
Bundan dolayı biz kardiyovasküler hastalıklardan korunmada daha çok risk değerlendirmesi ve risk değerlendirmesine göre risk modifikasyonu üzerinden gidiyoruz. Yani yaşam tarzı değişikliği ve gerekirse medikal tedavi. Günümüzdeki kılavuzların kardiyovasküler hastalıklardan koruma prensibi bu arkadaşlar. Peki ama benim bununla da ilgili bir takım soru işaretlerim var. Az sonra buna değineceğim. Şimdi günümüz kılavuzları nasıl öneriyor bize? Kardiyovasküler riski kimlerde nasıl değerlendirelim? Önce kimlerde sorusuna cevap verelim. Evet, kırk yaş üstü bireylerde rutin olarak kardiyovasküler riski değerlendirelim. Ancak hasta daha önceden bir kardiyovasküler olay geçirdiyse, ciddi kronik böbrek yetmezliği varsa, yirmi yılı aşkın süredir diyabeti varsa, bir takım risk faktörlerinin eşlik ettiği ailesel hiperlipidemisi varsa ve L D L'si kronik olarak yüz doksan miligram desilitrenin üzerindeyse bu hastalarda risk değerlendirmesine gerek yok. Çünkü bunlar hali hazırda yüksek riskli hastalar. Başka kimlerde değerlendirelim riski? yirmi kırk yaş arası bireylerde bilinen risk faktörü varsa, mesela kişi hipertansifse, mesela ailesinde erken M I öyküsü varsa, işte metabolik sendrom obezitesi varsa, bunlarda da riski değerlendirelim ama farklı bir araçla değerlendirelim. Burada farklı bir skorlama sistemi, relatif risk ya da lifetime risk dediğimiz skorlamalarla değerlendirmemiz öneriliyor. Peki nasıl değerlendirelim bu hastalarda? Önce risk faktörlerini saptayalım. Az sonra anlatacağım hangi risk faktörleri olduğunu. Daha sonra bunları bir takım skorlama modellerine koyalım ki objektif olabilelim. Yoksa hani bir kişiye göre riskli olan hasta başka bir doktora göre risksiz de gelebilir. Buradaki subjektiviteyi ortadan kaldırmak için risk skorlama modellerini kullan-, kullanarak kantifikasyon yapmamız gerekiyor. Şimdi risk faktörleri neler? Bizim, e, kardiyovasküler hastalıklardan korunma kılavuzlarımız var. İlki iki bin üç yılında yayınlandı. Bu kılavuz dedi ki belli başlı beş tane risk faktörümüz var bizim. Bunları bütün hastalarda değerlendirmemiz lazım. Neler onlar? Hipertansiyon, kolesterol, diyabet, sigara, aile öyküsü, tabii ki yaş ve erkek cinsiyet de klasik risk faktörlerimizden. Ama iki bin on dokuzda yayınlanan kardiyovasküler hastalık korunma kılavuzu dedi ki evet bu risk faktörlerimiz var, bunların değerlendirilmesi gerekiyor ama bunlar yeterli değil. Artı riski modifiye eden faktörleri değerlendirmemiz lazım. Neler onlar? Bakın, yaşam tarzlarımız, psikolojik durumlarımız, sosyal ilişkilerimiz, uyku hijyenimiz, kronik inflamatuar hastalıklarımız var mı yok mu ve bir takım görüntüleme artı biyokimyasal belirteçleri de işin içine dahil etmemiz gerekiyor ki böyle, e, geniş kapsamlı bir risk değerlendirmesi yapılabilsin.
Şimdi bu skor modellerini kullanıyoruz demiştim. Avrupa'da ve Türkiye'de kullanılan bu modellerden biri skor kardiyovasküler risk değerlendirme modeli. Ee, neyi değerlendiriyoruz bununla? on yıllık fatal kardiyovasküler olayları. Yani on yıl içerisinde kişinin kardiyovasküler olaylara bağlı ölüp ölmeyeceğini, bunun yüzde kaç oranda olabileceğini bu skorlama modeliyle hesaplıyoruz. Neleri kullanıyoruz bunun için? İşte kadın ve erkekler için farklı chartlar var. Dikey sütuna bir tarafına yaşı koyuyoruz. Bir tarafına sistolik kan basıncını koyuyoruz. Alt tarafına total kolesterolü koyuyoruz. Sigara içip, içen ve içmeyenlerde farklı gene kolonlar var. Ve buna göre bir rakamsal değer veriyor bize. Gördüğünüz gibi burada yeşil olanlar düşük risklileri göstermekte. Sarı olan, sarı turuncular orta riski göstermekte. Kırmızılar yüksek riskli, koyu kırmızılar ise çok yüksek riskli hastaları göstermekte. Bütün bunlar da ülkelere göre de değişmekte. Düşük riskli ülkeler var, yüksek riskli ülkeler var. Maalesef Türkiye yüksek riskli ülkeler arasında. Buna göre bu risk değerlendirme chartlarına göre hastalarımızı belli başlı dört gruba ayırıyoruz. Çok yüksek risk grubu, yüksek risk grubu, orta risk grubu ve düşük risk grubu. Çok yüksek risk grubu kimler? Önceden kardiyovasküler olay geçirmişler. Koroner arterlerinde ya da karotislerinde görüntülemede yüzde elliden fazla darlık saptananlar, hedef organ hasarlı ya da üç risk faktöründen fazla risk faktörüyle beraber olan yirmi yılı aşkın süredir işte tip bir diyabeti olan diyabetik hastalar, ileri kronik böbrek yetmezlikleri G F R otuzun altında olanlar, ailesel hiperlipidemi eşlik eden risk faktörü varsa artı skor risk faktörü yüzde on ve üzerinde olanlar. Yüksek riskliler kimler? Tek ancak belirgin risk faktörü. Mesela evre üç hipertansiyona, mesela hiperlipidemisi kronik olarak L D L'si yüz doksanın üzerinde olanlar. Risk faktörü olmaksızın ailesel hiperlipidemisi olanlar. Hedef organ hasarı olmayan on yılı aşkın süredir diyabeti olanlar. Orta dereceli K B Y'si olanlar, otuz altmış arası G F R'si olanlar ve skor risk skoru yüzde beş ila on arasında olanlar. Orta risk grubu on yıldan az süre diyabeti var, risk faktörü ya da organ hasarı yoksa, skor risk skoru yüzde bir ile beş arasındaysa, düşük risk grubu ise skor risk skoru yüzde birin altında olanlar. Dolayısıyla risk değerlendirmesini nasıl yapacağız dersek, önce bir klinik değerlendirme yapıyoruz. Bu klinik değerlendirmede hasta önceden kalp krizi geçirmiş mi, işte stent takılmış mı, diyabeti var mı, kronik böbrek yetmezliği var mı, ailesel hiperlipidemisi var mı, bunları sorguluyoruz. Eğer bunlar varsa zaten direkt yüksek risk. Başka ne yapıyoruz? İşte tansiyonunu, kolesterolünü, yaşını, sigara içip içmediğini, Bütün bunları, kolesterollerin hepsini skor riskini chartlarına koyuyoruz ve kişinin skor riskini hesaplıyoruz. Buna göre hafif mi, orta mı, yüksek mi, çok yüksek risk grubunda mı olduğunu tayin ediyoruz. Bununla da yetinmiyoruz. Eğer kişi bu değerlendirme sonrasında düşük orta risk grubundaysa da riski modifiye eden faktörleri sorgulamamız lazım. Şimdi kolesterollerine bakıyoruz demiştik. Burada kolesterolü hatırlarsanız skor risk modelinde total kolesterolü kullanıyorduk. H D L kolesterol de önemli. Özellikle bu skor e, risk skorlamasının online bir formu var. Orada H D L de işin içinde. O açıdan önemli. L D L kolesterol ise bizim hedefimiz, yani tedavideki hedeflediğimiz parametre. Buna göre tedavimizi e, modifiye ediyoruz. Ama bunun dışında trigliseritleri de bakalım. Özellikle metabolik sendrom olanlarda non-H D L kolesterole de bakalım. Yine metabolik sendrom obezite olanlarda A P O B'de bakılabilir. Bir de aile öyküsü olanlarda lipoprotein küçük A'nın bakılması da öneriliyor. Skor risk modelinde e, dikey sütun hatırladığınız üzere sistolik kan basıncıydı. O yüzden tansiyon tanısını doğru koymak çok önemli. E, ama bunun için hani kılavuzun ofis ölçümlerinde nasıl tansiyon tanısı konulur bunu çok net bilmemiz gerekiyor ve bu şartları sağlamaya çalışmamız lazım. Ama rutin pratikte çok mu zor? Çok zor. Çünkü kılavuz bize ne diyor? İşte öncesinde bir beş on dakika dinlendir. İlk değerlendirmede işte iki üç dakika arayla üç ila dört ölçüm al. Mutlaka ilk değerlendirmede iki koldan al. İlk değerlendirmede mutlaka ortostatik hipotansiyonu değerlendir dediği zaman hasta ilk kez tansiyon soru işareti nedeniyle hastaneye geldiğinde iki üç dakika aralarla toplam altı ölçüme denk geliyor bu ki bunun rutin pratikte yapılabilmesi neredeyse imkansız. Dolayısıyla tansiyon tanısını koyarken çok dikkatli olmamız lazım. Bunun için çoğunlukla artık günlük pratikte ev ölçümlerini öneriyoruz ama benim gördüğüm bir problem bu noktada ev ölçümlerini nasıl yapacağını hastalarımıza maalesef çok iyi anlatmıyoruz. Çoğu hasta mesela canı bir şeye sıkıldığında ya da işte başı ağrıdığında ya da işte midesi kötü olduğunda tansiyonu yüksek, tansiyonu ölçüyor. Halbuki hiçbir ağrısı yokken, rahat durumdayken, emosyonel stresi yokken o zaman ölçüm yapacak. Tek ölçümle yetinmeyecek, ardıl ölçümler yapacak, en az iki ölçüm, işte aç karnı ölçüm yapacak. Bütün bunları hastalara anlatıyor olmamız lazım ki ev ölçümlerine güvenebilir. Aksi takdirde özellikle ofis ölçümleri e, yaşlı hastalarda bir overdiagnoza sebep olabiliyor ve yaşlı ve frail hastalardaki overdiagnoz ve overtreatment hem Alzheimer açısından hem de denge kaybına bağlı düşmeler ve düşmenin tetiklediği kırıklar açısından çok riskli.
Gene bu ev ölçümleri maskelenmiş hipertansiyonu atlamamak, beyaz önlük hipertansiyonu atlamamak açısından çok değerli. Dolayısıyla risk değerlendirmesi yaparken, bu noktada tansiyon tanısını koyarken kılavuzlara uygun bir ölçüm yapmak ve onlara uyarak tansiyon tanısını koymak çok çok önemli. İşte kılavuzlar bize dolayısıyla hani tek bir ofis ölçümüyle asla yetinme. Eğer hastayı ilk ofis değerlendirmesinde altı ölçüm yaptın, evre bir buldun. Hayır, bu da yetmez. iki dört hafta sonra tekrar değerlendir. Ya ofis ölçümü ya da arada ev kan basıncı ölçümü ya da ambulatuar kan basıncı ölçümü. Eğer evre iki buldun, bu değerlendirmeyi bir iki hafta içinde yaptı. Ama evre üç bulduysak, bu kriterlere uyarak ölçüm yaptık ve evre üç bulduk, o zaman direkt hipertansiyon tanısı koyabilir ve hastanın risk değerlendirmesine devam edebiliriz. Ne demiştik? Skor risk grubunda düşük orta riskte bulduğumuz hastaları e, riski modifiye eden faktörlerini de değerlendirmemiz lazım. Nedir bu riski modifiye eden faktörler? Mesela ailede kardiyovasküler hastalık öyküsü, metabolik sendrom, kadında preeklampsi, erken menopoz öyküsü, inflamatuar, e, kronik inflamatuar hastalıkları var mı? Bir takım ırklar, Güney Asya ırkı. İşte trigliseritlerin devamlı olarak yüz yetmişin üzerinde çıkması, high sensitive C R P'nin devamlı olarak ikinin üzerinde çıkması gibi. Bunlar Amerika'nın kullandığı risk modifiye eden faktörler. Avrupa'nın kullandığı riski modifiye eden faktörlere bakacak olursak bunlara ilaveten kişinin mesela sosyal izolasyonu, yalnız mı kişi, işte fiziksel inaktivitesi, psikososyal stresi gibi majör psikiyatrik bozuklukları var mı? Bütün bunları da işin içine kat diyor. Sosyal faktörleri mutlaka değerlendir diyor. Hatta diyor ki bakın burada kişinin komşuluk aktivitelerini bile sorgula. Uyku hijyenini sorgula. Kişi altı saatten az uyumasın ama on saatten fazla da uyumasın. Bütün bunlar kişinin kardiyovasküler riskinde etkili diyor bize son kılavuzlar. Bakın psikososyal faktörleri irdelediğimiz zaman mesela akut stres kardiyovasküler olayları yirmi bir kat arttırır. Kronik iş stresi bir buçuk kat, kronik ailesel stres iki buçuk ila dört kat, yalnızlık iki buçuk ila üç buçuk kat, inflamatuar hastalıklar bir buçuk kat, erken menopoz bir buçuk ila iki buçuk kat ve uyku apne bir nokta yedi kat artırıyor. Dolayısıyla düşük orta risk grubunda bulduğumuz bütün hastalarda bu ilave faktörleri değerlendirmemiz gerekiyor ki net bir risk değerlendirmesi yapabilelim. Son kılavuzlar görüntülemeyi de işin içine kattı yüksek oranda. Nelere bakılabilir görüntülemede? Yine düşük orta risk grubundaki hastalarda bakacağız görüntülemeye. Mesela karotis arterlerde plak var mı? Doppler'le arteriyel ultrasonla baktık. Plak varsa yine bu da riski modifiye eden bir faktör. Yine son dönemde çok popüler olan B T anjiyografi ile koroner arter kalsiyum skorlaması da riski modifiye eden diğer bir faktör.
Peki riski değerlendirdik. Şimdi ne yapacağız? Riski değerlendirdik. Hastamızı buranın risk, e, skalasına göre bir yere koyduk. Düşük risk, orta risk, yüksek risk, çok yüksek risk. Hastamızın L D L kolesterolünü buraya koyuyoruz ve buna göre sadece yaşam tarzı mı önereceğiz? Yaşam tarzı ardından hedeflere ulaşamazsak ilaç mı önereceğiz? Yoksa yaşam tarzıyla beraber direkt ilaç tedavisi. Burada ilaç tedavisinden kastımız statinler. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Birincil korumada etkinliği kanıtlanmış tek ilaç statinler. Mesela hastamız düşük riskli gruptaysa ancak L D L yüz doksanın üzerindeyse direkt ilaç tedavisi başlarken hastamız çok yüksek riskli grubundaysa eğer L D L yetmişin üzerine çıktığında bile direkt ilaç tedavisi başlamamız gerekiyor. Ne demiştik? Tabii ki bütün hastalarda yaşam tarzı değişikliği standart. Ve yaşam tarzı değişikliğinin temeli de sağlıklı beslenme. Bakın kılavuz da diyor ki sağlıklı te- beslenme temel taşıdır kardiyovasküler hastalıklardan korunma. Neler öneriyor bize kılavuz? Doymuş yağ oranını yüzde onun altına çekelim. Trans yağ tüketimini yüzde birin altına çekelim. E, günlük tuz tüketimimiz beş gramın altında olsun. İşte sebze, meyveden e, zengin, lifli bir beslenmemiz olsun. Haftada en az bir ila iki gün balık yiyelim. Ve özellikle e, şekerli içeceklerden uzak duralım. Ve son Amerika kılavuzu da dedi ki işlenmiş et ve işlenmiş karbonhidratlardan da uzak, uzak durmalıyız ki sağlıklı beslenebilelim. Evet, sağlıklı beslendik. Başka hedeflerimiz ne? Sigarayı bırakalım. İşte fiziksel aktivite haftanın en az beş günü otuz ila altmış dakikalık orta yoğunlukta bir egzersiz yapalım. Kilo kontrolü mutlaka sağlayalım. Özellikle bel çevresi çok önemli. Erkeklerde doksan dört, kadınlarda seksenin altında olmalı. Kan basıncını yüz kırka doksanın altına çekelim. Ve L D L kolesterolünde neyi hedefleyelim? Çok yüksek risk grubundaysa elli beşin altı, yüksek riskte yetmişin altı, ortada yüzün altı, düşük risklilerde de yüz on altının altına çekmeyi hedefleyelim. E, tansiyonda hedefimiz evet yüz kırka doksan dedik ama son kılavuz bunu biraz daha aşağıya çekti. Özellikle on sekiz altmış beş yaş arasında sistolik kan basıncını yüz otuzun altına, diastolik kan basıncını da yetmiş yetmiş dokuz aralığına çekmemiz. Ama kişi eğer altmış beş yetmiş dokuz yaş arası ya da seksen yaşın üzerindeyse o zaman yüz otuz yüz kırk bandını da e, e, şey yapabiliriz, yani kabul edebiliriz. Hatta eğer kişi bunu tolere edemiyorsa daha yüksekleri bile tolere edebiliriz. Çünkü frail hastalarda ortostatik hipotansiyon da çok fazla olduğu için bu kişilerde düşmeler ve düşmelere bağlı e, mortaliteler oldukça yüksek oranda görülebilmekte. Peki antiplatelet tedavi riskli bulduğumuz her hastaya önerilir mi? Eskiden biz evet sen bir küçük bebe aspirini iç diyorduk.
Artık bu rutin olarak önerilmiyor. Ancak kişi çok yüksek riskliyse ve kanama riski düşükse klas iki B endikasyonla önerebiliyoruz. Yani çok güçlü bir endikasyon değil. Neden? Desteklenmesi çok çok gerekli diye düşünüyorum. Hepinize beni dinlediğiniz için, dikkatiniz için teşekkür ediyorum. Sorular var mı? Şu anda sorular yok. Herkese sağlıklı günler diliyorum öyleyse.